Eğri vermiş, doğru vermiş. Kapalı bölgenin y ekseni etrafında döndürülmesiyle oluşan cismin hacmi. İlk olarak şunu aklınıza kazıyın. Y ekseni etrafında döndürdü diye illaki kabuk yapmak zorunda değiliz. Ama şu an yaparsak hiç şaşırmam. O ayrı bir şey. Şimdi burada şu eğriler ne? Bunu bilmeniz lazım. Yani biraz grafik bilginizin olması gerekiyor ki soru kolaylaşsın. Ben biliyorum mesela bunu. Ki aslında kolay arkadaşlar. Neden kolay biliyor musunuz? Birbirlerinden farklı değiller. 1 bölü x, 3 bölü x ya da 3 çarpı 1 bölü x. Demek ki yani buradaki fonksiyonda bir genişleme daralma durumu. Şudur. Bak şu arkadaş 1 bölü x'tir. Şu arkadaş ya da şöyle yazayım çünkü yerim sığmayacak. İlk olarak 3 bölü x yapayım. Şu arkadaş 3 bölü x. Şu arkadaş 1 bölü x. Yani mesela hatırlamayanlar bile şunu görünce hatırlıyor. Peki nerede sınırlıyor? 1'e 4. Bakın bunlar sınırlardır. Bunlar zaten asimptotiktir. Böyle giderler. Değmez buraya. Burada bize x'te veya artık nerede istiyorsa y'de şöyle verebileceğini pek sanmıyorum. Bir sınır vermesi gerek. X eşittir 1. X eşittir 4. Ne kadar da düzgün bir şekil. Bakar mısınız? Bu. Peki burayı x'e göre mi yapmalıyız? Y'ye göre mi? Ya da asıl soru. Burası disk mi olmalı? Kabuk mu? Şimdi burayı ilk olarak x'e göre yapmalısınız. Şimdi şöyle de bir yanlış anlaşılma veya yanlış bir mantık var. Disk metodu seçilince x'e göre gidiliyor. <laughs> Ay çok kötüyüm. <coughs> Çok özür dilerim. Kabuk metodu seçilince y'ye gidiliyor. Yani disk seçilince dx yapmalıyız. Kabuk seçilince dy yapmalıyız mantığı. Böyle bir şey yok. Bunlar öyle ezberlenmez arkadaşlar. Videolarını açın izleyin. Yok öyle yani işte şekil çizmeye gerek yok. İşte sayıyı yerine koy. Hangisi üstteyse hangisi büyük. Bunlar var ya öyle büyük risklerdir ya. Bir bakmışsınız atanamamışsınız yani o bir saatlik 1,5 saatlik video izlemek yerine o kısa yolları, kısa yol olduğunu düşünülen şeyleri bir de yani ben onların kısa yol olduğunu bile düşünmüyorum. Vallahi öyle atanamayan çok. Bu işler riske girmez. Analiz asla riske girmez. Adı üstünde analiz, bir şeyi analiz etmek. Neyse. Ay konuşamıyorum da boğazım şey oldu. Arkadaşlar ne yapacağız? Kabuk yapacağız. Çünkü burayı bir kabukla sarıyorsun. Bu tekniğin adı neden kabuk veya diğer tekniğin adı neden disk veya bir de hatırlayın bir de pull tekniğimiz vardı. Bunların sebebi bak böyle döndürme hareketiyle izlemeyen lütfen video izlesin. Şurada bir kabuk oluşuyor. Ha işte o yüzden kabuk yapıyorum. O yüzden bu şekil önemli. Disk oluşmuyor burada.
Şimdi o halde kabuk metodu neydi? 2pi çarpı ile gidiyordu. V eşittir 2pi. Sınırlarım ne? 1'e 4. Kabuk metodunda ne oluyordu? X çarpı yukarıdaki 3 bölü x eksi aşağıdaki 1 bölü x. Tabi burayı bu sırada mutlakça düşünmeniz lazım. Ya zaten yukarıdaki aşağıdaki çıkarttığımız için pek bir problem olacağını düşünmüyorum. Şimdi 3 eksi 1 ne olacak? 2 bölü x. Şu da şunu götürecek. Yani burada da ne olacak? 2 pi çarpı 2dx kalacak. Yani integral 2x 4'e 2. 2 pi çarpı 4 kere 2 8. 2 kere 2 4. 8'den 4 çıktı 4. 4 kere 2 yine 8. Hep aynı yere dönüp duruyoruz. Cevap 8 pi. C şıkkı. Peki ben bir şey soracağım. Bakın işte arkadaşlar, bir şey diyeyim mi size? Dikkat problemi işte böyle korkunç bir şeydir. Ve ben de bunu aşamıyorum. Belki siz toplumda çok iyi yerlere geleceksiniz ama ben gelemeyeceğim. Ben burada 2'yi nereden uydurdum şimdi? Bir bana söyleyebilir mi? Ya silmeyeceğim bu soruyu. Bu soruyu bu videoya koyacağım ben. Ben bu 2'yi nereden uydurdum ya? Bak işte mesela soru gitti. Ben bu soruyu çözemiyor muyum? Çözdüm. Bu soru sınavda çıktı ve ben bunu çözdüm. Aa dedim, ne kadar da güzel net yaptım. Bir bakmışım. Cevap ne bu sırada? Burada sınır 1. 8 ne verir? 4 kere 2 8. Pi eksi 2 çıkarttım. 2 pi 6 pi verir. Bir de dışarıdakileri çarpacağım. 12 pi. Cevap E. Ama ben mesela çok kendimden emin bir şekilde cevabı C işaretliyorum. Neden? Hiç bilmediğim bir şekilde ben buraya dönerken burada bir 2 uyduruyorum. Hani şey vardı ya, <laughs> hepimiz lisedeyken kesin izletmişlerdir. Her Çocuk Özeldir filmi. Herhalde ben o çocuğum. <laughs> Bak bu 2'yi uydurdum ben. Aranızda ben gibi olan var mı? Bilmiyorum yani, yine yapabilirim. Sınav esnasında da yapabilirim. Aşamıyorum, yapamıyorum artık. Ama şu özgüven var içimde en azından. Ben bunu biliyorum. Kimse bildiğimi benim elimden alamaz. Çünkü elimde olan tek şey zaten bu duygu. Bunun dışında hiçbir şeyim yok.
Öf, size de böyle bir kıssadan hisse olsun. Bakın ben gibi buna düşersiniz. Dikkatiniz çok önemli. Buna düşersiniz, soru gider. Oysa ki konuyu bilmiyor musunuz? E biliyorsunuz. Seçici de bir soru bu. Söyleyeyim. Gayet seçici bir soru. Neyse. Devam edelim.